Şimdi arkadaşlar benim e, oda camlarımın bir tanesinde şöyle e, pıtırcıklarım vardı. Bakın bu pıtırcıklar çok güzel oldu. E, onları dedim tekrar buraya ekeyim. Çünkü bu bayağı bir pıtırcık saksısı olmuştu. Gönderimi de buradan yapıyorum. Şimdi e, o şeyimi dedim değiştirmeyeyim çizgimi. Şimdi biliyorsunuz şu köpük saksımı e, artık iptal etmek gibi bir düşüncem var. Yani ne kadar doğru bu yaptığım bilmiyorum. Ama arkadaşlar e, şuraları kırıldı. Biraz söküp buraya ekebildiğim kadar ekeceğim. Çünkü e, yabani otlar sardı bunu. Yabani otlarla pıtırcıklar karıştı. Pıtırcıkları yine bir şekilde elemeye çalışacağım. Fakat şöyle küçük bitkiler de var. E, yabani otlar da yani tamamen rüzgarın getirmesiyle olan bir şey oldu. Şuralarda yapraklar kalmış ufak tefek. Onları sonra toplarım. Şu saksıdaki neye sadece üzülüyorum biliyor musunuz? Bu saksıda e, toprak olarak çok fazla şey vardı arkadaşlar. E, lav taşı. Lav taşı biliyorsunuz e, hem çok böyle toprağın havalanması için faydalı bir şey, hem de pahalı bir şey. Ben orkidelerim için almıştım.
Arkadaşlar sökülme bile sökülmüyor ya. Afrayı sökmek istiyorum oradan. Mecburen şu şekilde istemeden gayet kabaca. Şunu ayıklarım arkadaşlar. Şunu ayıklarım ama bu yaprak solucan zannettim, ödüm koptu ama solucan yok yani şeylerde, saksılarda. Çünkü bayağı iki üç senedir hiç e, toprak dahi getirip koymadım. Bakın arkadaşlar, şurada altta bir perle kalmış. Tamamen yabani otlar esir almış. Şimdi şurası da var. Şurası da var. Örtücüm. Şöyle arkadaşlar, kaç dakika oldu inanın bilmiyorum bile. Çünkü bir baştan çektiğimiz vardı. Bir de sonradan eklediğimiz var. Şunların arasında değil de şu afraların arasına ekeyim bunu. Baldi gibi duruyor.
Şimdi burada şunlar kaldı. Şu anaçlar, baldiler, işte şunlar. Ee, bakın. Şunları tek tek ayıracağım. Şunları şu şekilde tek tek ayıracağım arkadaşlar. Ama bunun için zamanı ihtiyacım var. Burayı da böyle ektik. Büyüsün bakalım. Şunu da Graptolar büyüdüğü zaman çok güzel oluyor ve hala arkadaşlar e, yani şöyle yeni sukulente başlayanlar var. İşte e, nasıl olmuşsa grapto edinememiş olan arkadaşlar var. Gönderiyorum. Bol bol gönderiyorum. Burada baldiler kalmış. Şurada bir fret kalmış. Şu kalmış. Bakın fret şurada. Şunlar kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane böyle esaslı bitki kaldı. Geri kalan şu örtücüler arkadaşlar. Örtücüleri de bir şekilde ayıklayacağım ve şu e, kapları kaldıracağım. Yani e, benim için o kadar zor oluyor ki şöyle artık şunlar, şunlara geçeceğim tamamen. Böyle arkadaşlar. Hoşça kalın.